Efe, anneciğim karıştırma eşyaları lütfen. Ne arıyorsun bana bir söyle.
Minecraft.
Tamam bir, bir dakika dur, ben bakarım şimdi, dur bakayım. Burada değil. Orada tam orada ne var bak bakayım. Heh, bak orada işte.
Heh, burada. Hadi açalım.
Getir bakayım, getir gel, Emir görmesin Efe. Efe Emir görmesin, gel gel gel. Geç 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 kenara. Gel gel gel. Açalım bakalım. Kimle aldın bunu?
Bugün babamla bugün aldık.
Babayı kandırdın mı yani?
Aa, arkasında ne var?
Efe, küçük Minecraft geldi.
Creeper geldi.
<laughs> Bakın ben ne yapıyor?
Creeper bu. Zombi.
Bakayım hangisi Creeper?
Zombi. Creeper bu.
Bu Creeper.
Aa, zombi.
Hayır Emir. Abinin bu oğlum. Abinin bu. Dur bir dakika, abi gösteriyor bana. Emir dur. Hangisi? Bu ne?
O zombi.
Bu?
O büyük bir canavar. Kutuları böyle, böyle ev yaptığımda kutuları böyle alıyor hemen götürüyor.
Ama Emir.
Işınlanıp bize vuruyor patlar.
Gerçekten ne kadar aldınız bunu? Oo, biraz pahalıymış Efe. Bunu nasıl açacağız şimdi? Şuradan mı açıyoruz? Ay açılmıyor.
Ben açayım mı?
Açsana.
Süper güç.
Açamadım.
Bant var.
Hani süper güç?
Bant varmış.
Emir ne almış? Bak Emir de senin uzaktan kumandalı arabanın şeyini almış. Uzaktan kumandasını. Oldu mu? Heh. Aa, dur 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 açtın açtın. Evet çıkar bakalım.
Steve!
Bakayım.
Steve!
Vay.
Bir dur anne.
Aa, bunlar da bantlı.
Ay, Minecraft, Minecraft.
Bantları çıkar annem önce. Bantları çıkarmadan alamazsın ki.
Çıktı.
Bakayım.
İşte Steve.
Anneciğim sen Minecraft oynamıyorsun ki.
Ama oynamayı bilmediğim için.
Ee, bu ne peki? Bu niye? Kule hani yapıyorsun ya böyle. Onlar mı? Yo. Bu biraz saçma bir şey Efe. Al Emir. Bununla da sen oyna. Al anne. Vay. Ben bunu Efe. Sende vardı ya bundan, sana yapmıştık, hatırlıyor musun?
Aa evet.
Bu neyi şimdi, çekici mi?
Yo, biz bundan yapmış, bundan yapmıştık.
Ha kılıcı. Ha evet doğru, biz kılıç yaptık. Biz şey yapmadık, çekici.
Bir.
Başka ne var? Bu ne Efe? Şu küçücük şey.
Elma. O da Minecraft elması.
Aa, minicik elma.
Aa, evet, Steve aldı.
Eyvah eyvah. Başka ne var? Şuna bakayım bir de, ama bantını sök.
Hele, Herobrine bu.
Emir kaçırma ama annem, o abinin. Abisi abisi kötü davranma kardeşine.
Bu da şey.
Emir'in bak sadece bu elmayı almaması lazım. Çok küçük. Şurada dursun.
Ee, kutu nerede?
Bu şey burada işte. Biri burada.
Kutu nerede kutu?
Ne kutusu anne? Ha.
Aa, çekiç.
Emir'in arkası, Emir'in elinde.
Bak o da böyle alıyor kutuları, hemen alıyor kaçıyor.
Kutuları alan o mu? Biraz korkunç görünüyor ya. Sevmedim. Kaç parça çıktı? Bir bu çıktı. Bir bu elindeki kılıç çıktı. Bu çıktı.
Biliyor. Bu ışınlanabiliyor.
Bu ne? O mu ışınlanıyor?
Bak şimdi.
Aa. Efe takip edemiyor oğlum. <laughs> Takip edemedim. Bakayım ona. Bak.
Bir dakika ayağı çıkmış.
Ayağım çıkmış.
Ayağı çıkmış.
Ver bir dakika bakayım.
Ha tamam taktım.
Anneciğim ayağı çıkmış. Anneciğim bir hepsini bırak da gözümle bakayım kaç parça var. Bir, iki, üç, dört. Allah Allah. Ver onu. Getir bari. Aa, aldı kaçtı.
Mike Steve aldı tek.
Efe gel al, bunlar da senin. Tamam hadi gel al, gel al, hepsi senin. Gel al.
Şimdi geldi.
Tamam al hadi.
<laughs>
Hadi hep içeri götür oyna. Elma nerede?
Aa elma elma kutu.
Efe şu elmayı atalım mı?
Tamam al. Hayır atma sakın.
Korkuyorum.
Sakın atma.
Tamam ben odanda saklarım bunu, tamam mı? Tamam hadi git içeri.
Emre de kutuyla oynasın.
Tamam o da kutuyla oynasın.